Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkesin bildiği bir Brainrot çal oyununu oynayacağız. Arkadaşlar benim bayağı çok şeyim çalındı. O yüzden kötü olabilirim. Arkadaşlar bakın. Çok kötü şeylerim var. Çünkü e, en az bir milyon veriyorlardı. Şimdi çalındı arkadaşlar. bir milyon veren şeylerimi çaldılar. O yüzden kötüyüm. Çalmalarımı. Tamam arkadaşlar. Şimdi bizim amacımız birisinden eşyalar çalmak. Sunucuda bir şey yok gibi. Arkadaşlar Cocofanto Elefanto mu?
Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto.
Yani alsınlar. Onlar onunla uğraşırken ben şunun dakikasına bakayım. Abi daha yeni kapatmış.
Cocofanto Elefanto.
Şurada var ve burası çok iyi. Şu ne? kırk altı milyon mu? Şurasında ne kadar var? on dört saniye. Güzel, yukarıya. Yukarıdan çalayım, ne zararım var ki? Arkadaşlar şuraya vereyim. Ve hangisini çalsam bir karar veremedim. Şu kırk altı milyonu çalayım.
Crabbo Limonetta.
Ha, oyundan çıktı. Çalacağım. Ve arkadaşlar ilk karakterimizi çalıyoruz be. Arkadaşlar kırk altı milyonluk çaldım. Selam portakal suyu. Sen burada istediğin kadar bekle, ben sana bir şey izin vermeyeceğim. Lerule yok ya, almayayım. Arkadaşlar nasıl çık nasıl oldu anlamıyorum. Abi ya bunlar benim eşyalarımı çalacak. Ben bu serverdan çıkacağım arkadaşlar. Çünkü bu server çok kötü. Arkadaşlar yeni yeni server'a düşmek istiyorum. İnşallah gene aynı server'a düşmemişimdir ve en önde miyim? Hayır. Neyse arkadaşlar yaparız galiba. Güveniyorum kendime. Arkadaşlar çalınacak. Abi hareket etmiyor. Ne oluyor? Kapanmıyor. Kapandı. Bir şeyim çalınmadıysa çok iyi. Tamam.
Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar neyimi çaldı acaba? Göremedim ki. Abi hareket edemiyorum. Hiç görmüyorum seni. Adam akıllı olacaksınız. En önde miyiz arkadaşlar? Gene aynı yerdeymişim ya. Abi bu serverda bir şey var mı şu anda? Burada bir şey yok. Şuraya baksam burada da bir şey yok. Zaten boş. Buraya baksak burası zaten çöp. Yani bir şey var mı diyecektim de bu ya tamam bir şey değilmiş. Yukarıda da bir şey yoktur kesin de. Şunun üstünde şey var, otuz yedi milyonluk var ama ben niye onunla uğraşayım yani. Arkadaşlar ben daha yukarı çıkacağım da yani çok var. Klon mu? Abi klon. Yok, klon. Bu klon mu anlayamadım ki. Bir, bir dakika deneyeyim. Tamam klon mu? Lan! Arkadaşlar bu çok zor olacak. Çünkü dur. Şundan da para alayım da. Hızlı olmam lazım arkadaşlar, yoksa bunlar gizli gizli çalacaklar. Ya. Hiç görmüyorum seni. Hiç görmüyorum. Hmm. Hayır.
Chimpanzini bananini.
Oğlum şempanzini ne yapacaksınız ya? Aa, buradan ya hile yapmışlar işte ya.
Leru leru leru.
Ben hile...
Leru leru leru. Leru leru leru.
Ya abi yapma. Ya abi gitsin artık şu. Arkadaşlar yukarı çıkıp kapatacağım. Hemen yetişmeye çalışacağım. Ne çalışıyor? Şöyle zıplayayım. Hiçbir şeyim çalınmayacak. Vuracağım. Tamam. Gidemedi herhalde. Gidemedi. Tamam. Hiçbir şeyim çalınmamış. Lan. Kim çaldı?
Bu mu?
Leru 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 le.
Kız niye leru? Bir saniye. Bu çalmış. Ya Los Bombombini kuzinim gitti arkadaşlar. Ve kırk altı milyonluğum vardı. He, tamam buradaymış lan. Arkadaşlar bir an korktum, altıma ettim. Ama arkadaşlar Los Bombombini kuzinimiz gitti. Bundan çalacağım. Bunda da bir şey yokmuş ki. Abi kim geldi, bu kim? Bunda kesin güzel bir şey vardır dermişim. Abi sen geri ver ya. Geri ver. Petimi geri ver. Kapattı ya. Petimi geri vermeni istiyorum. Allah Allah. Abi bu, burası da çöp ya. Ben oradan yukarıya çıkana kadar ya. Abi bana tralalero tralala lazım arkadaşlar en çok. Ve bir trilyon gerekiyor. Abi sen kimsin? Küfür edeceğim en sonunda arkadaşlar. Çok sinirim bozuyorlar. Arkadaşlar şimdi çıktım. Yoksa bunlar benim eşyalarımı teker teker çalacaktı arkadaşlar. Sunuculardan giriyorum. Ne, tabii ki yeni sunucu yapmak yapmak istemiyorum. Gideceğim. Şey biraz böyle şey yapayım da hiç Robux harcamak istemiyorum arkadaşlar. Şu bak mesela bu parayla yaptığı için ona giremem. Şuna gireyim. Şu da yani diğerleri Robux'ta yapılmış ama Robux'ta yapılmadı herhalde. Açılsana bir. Hızlı açılması lazım ya. Açılmıyor. Abi arkadaşlar şimdi girmeye korkuyorum ya. Bir anda giriyorum arkadaşlar, düşünsenize. Arkadaşlar bir iki dakika daha oynayıp ne oynayacağım size söyleyeyim mi? Cehennem Kulesi oynayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Hayır, uygulamadan çıkmayacağım. Ne oluyor oğlum ya? Arkadaşlar sonunda yapmayı becerdim. Oyundan çıkmam gerekiyormuş. Oyunuma bir şey oldu. Şimdi bir iki dakika daha oynayacağım arkadaşlar. Sonra Cehennem Kulesi oyununa gireceğiz. Arkadaşlar açıldı. Tekrar eşyalarımı çalmasını istemiyorum. kırk iki milyonluğu kaçırdık ama bu sefer bir şey kaçırmayacağız. Lütfen çaldılar. Hayır. Çalamadı. Bir saniye şunu şuradan göndersem mi?
Abi ben kırk iki milyonluğumu geri istiyorum. Oğlum bana tuzak kurmuşlar bunlar. Bu ne? Aa, arı tuzağı. otuz bir saniyelik. Ya iki dakikada bir oraya gittiğim için arı tuzağına yaklaşıyorum. Arkadaşlar bu kaçıncı devirde geliyor ya? Yürü git ya. Hem daha var. Şurada bakayım bir. Abla yürü git. Abi yürü git. Ya ne yapıyorsun ya? Hayır işte.
Pipi potato.
Pipi patato kim oğlum?
Pipi potato.
Herkes onu alıyor.
Pipi potato.
He.
Pipi potato. Pipi potato.
Ama gözünü seveyim gidin ya. Dur. Kimse eşyalarımı çalmıyorken. Arkadaşlar ben cehennem kulesine gireceğim. Yoksa burada kırk iki milyonluğum gittiği gibi kırk altı milyonluk da gidecek. O yüzden ben hiç şey yapmayacağım. Cehennem kulesine gireceğim. Nerede? İşte burada adamım. Arkadaşlar bunda da bir beş dakika sonra video kapatacağım. Ne zamandır video çekmiyordum. üç ay veya iki buçuk ay olmuştur. Arkadaşlar üstüme ne oldu? Bir sıkıntı yaşıyorum şu anda. Oğlum bu ne lan? İçine kadar girdi. Ama bu ne oğlum? Oğlum zıpladım ya. Şimdi arkadaşlar bu sefer yapacağım. Oğlum nereden zıplayayım daha ya? Ya çıkın önden. Yakıştıramıyorum ama. Ya oğlum nasıl öldüm? Arkadaşlar çok saçma bir şekilde öldüm. Burayı anlayamadım. Mavi taraf biraz sıkıntılı gibi geldi. Tamam. Arkadaşlar yüzde iki dakikada bir düşüyorum. Oha arkadaşlar şükür ya. Arkadaşlar buradan düşersem çıldırırım. Tamam. Şuradan. Allah! Buraya geliniyor mu? Yok tamam ya. Buraya geçtim. Sorun olur mu bilmiyorum arkadaşlar.
Allah. Oğlum zıpladım ya. Ya oğlum ya. Arkadaşlar çok zormuş. Ya oğlum ya bana ne söylüyorsun? Ya arkadaşlar çok zor. Ya oğlum buraya niye çıkamıyorum? Oğlum bu hızlandı mı? Ya buradan da ölüyorum işte. Buraya atını alsam var ya. Ölüyorum zaten. Hadi ya kız çık. Öldüm zaten. <laughs> Lan. Arkadaşlar yanımda bir tane arkadaş var da bir türlü susmuyor. Ke- kendi kendime alkış falan yapıyorum. Nasıl bir şey anlamıyorum. Bak hala yapıyor. Lan! Ah! Ya nasıl aşağı? Ya abi orayı da nasıl tutunamıyorsun ya? Ya abi orayı da geç ya. Hiçbirini de geçemiyor ya. Ay hızımı arttıramıyorum ki. Hadi skorumu geçeceğim. dokuz, sekiz, yedi, altı. Azatlı Öldük yani. Buradan da süre hakkı verse. Arkadaşlar son beş dakika falan oynayayım. Sonra da oynamıyorum. Ya da şey, bir tur daha oynayayım çünkü gitmemem lazım ama. Oo oğlum bu ne? Ya oğlum sen neye basıyorsun da zıplamıyor. Arkadaşlar son kere daha deneyip kapatıyorum. Evet. Çok kötü ilerliyorum. Buraya nasıl geçeceğim arkadaşlar? Adamlar gibi gidiyorum. Oha! Oha! O ne lan? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.